Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor MevlutKarakaya, Ato Kongresium Salonu'nda proje tanıtım toplantısı düzenledi. Binlerce Ankaralı'nın akın ettiği proje tanıtım toplantısı renkli sahnelere ev sahipliği yaptı. Salon, Karakaya'nın sahneye çıkmasıyla birlikte Ankara seninle gurur duyuyor sloganlarıyla coştu. Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı için yarış ikili olacak dediler ama başaramadılar. Şimdi diyorlar ki Ankara'da seçim üçlü. Kıra kıra zorla girdik, otuz Mart akşamı da kıra kıra galip çıkacağız dedi.
Ankara'da otuz Mart'tan sonra tüm engelleri kaldıracağız. Engellemeyen Ankara diyeceğiz. Ankara'ya, Ankaralılara vaat ediyoruz. Ankaralılara engellemeyen Ankara diyoruz. Proje burada film halinde projelerin öne çıkanlarını verdik. Tekrarlardan mümkün olduğu kadar kaçınmaya çalışacağım. Ama şunu ifade edeyim ki Ankara'da gerçekten insanca yaşanabilecek kaliteli yaşamın önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Tüm mahallelerin altyapılarını söz veriyorum buradan iki yıl içerisinde tamamlayacağım. Hiçbir eksik bırakmayacağım. Ankara gerçekten çok kötü yönetildi. Gerçekten çok kötü yönetiliyor. Ankara'da hatıraların yaşandığı bir yer kalmamış. Tek yaptıkları şey bugüne kadar yıkmak, yok etmek ve kent merkezlerine A V M dikmek. Onun için inşallah Saraçoğlu Mahallesi'ni de koruyacağız, Ulus'u da koruyacağız. Koruduğumuz sadece binalar olmayacak. Koruduğumuz hatıralar olacak. Koruduğumuz geçmişimiz olacak inşallah. Ankara'nın o kadar çok potansiyeli var ki, Ankara'nın sanayide, tarımda, eğitimde, turizmde, daha birçok alanda o kadar çok potansiyeli var ki, ama bu potansiyelleri harekete geçirecek bir iradeye ihtiyacı var Ankara'nın. İnşallah o irade de otuz Mart akşamı Ankara'da var olacak.
Bakın, yenilikçi Ankara diyoruz. Yenilikçi Ankara diyoruz. Ankara'da bugün on dokuz artı yirmi bir üniversite var. sekiz teknopark, organize sanayi bölgeleri, teknoloji geliştirme bölgeleri, araştırma kurumları. Ankara beşeri sermaye anlamında, ileri teknoloji anlamında bakıldığında Türkiye'de en önde gelen kenttir. Ankara'nın insan kaynağı, Ankara'nın beşeri sermayesi, uzmanlaşmış iş gücü Türkiye'nin hiçbir tarafında yok. Teknoloji ürünleri itibariyle bakıldığında bugün Ankara'dan ihraç edilen ürünlerin kilogram fiyatı yirmi üç dolar Türkiye ortalamasının üzerinde. Ama küresel anlamda aşağıda kalan bir durum. Ankara bu yenilikleri, düşüncedeki yenilikleri, üründeki yenilikleri, yönetimdeki yenilikleri, pazarlamadaki yenilikleri hareket
Karakaya, Ankara nüfus yoğunluğunun gençlerden oluştuğuna da değindi.
Allah'ın izniyle gençlik araştırma merkezleriyle bir ülküm, bir fikrim var diyenleri destekleyerek Ankara'da yenilikçiliği, Ankara'nın geleceği, gençlerimizin iş aş imkanları oluşturması, katma değeri yüksek, geliri yüksek bir Ankara inşası için inşallah gerçekleştireceğiz. Yenilikçi bir Ankara iddia ediyoruz. İnşallah otuz Mart sonrasının önemli bir hedefi olarak yenilikçi Ankara'ya kavuşacağız. Ankara dendiğinde refüj yeşilliğini, yol arasındaki dikilen çimlerle ağaçları yeşil alan olarak algıladı bugüne kadar. Allah'ın izniyle yeşil ne demek? Ankara yeşil dendiğinde alan bütünlüğünü Ankaralılara göstereceğiz.
Bugün Ankara'nın büyük şehirden bütün şehir halini aldığını söyleyen Karakaya, Ankara rant uğruna mahvedilmiş bir kent.
Ankara gerçekten çok zengin. Ankara, bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesine baktığımızda altı milyar yedi yüz elli altı milyon yüz bin Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dört yılı bütçesi.
Bir bütçe kadar da, yani yuvarlak rakamla yedi katrilyonda bugün Ankara'nın imardan, otoparktan, hafriyattan, pazar piyasa tahditlerinden doğan rant geliri var. Biz buna katma değer diyelim, biz buna artı değer diyelim. Ankara kendi gelirini kendisi üreten bir kent. Evet, kentlerin ekonomik zenginlikleri onların ürettiği rantlarla ölçülür. Ama Ankara bu üretilen devasa ranttan istifade edemiyor. Ankaralılar, Ankara'da yaşayanlar bu gelirden maalesef istifade edemedi bugüne kadar. Ankara'nın geliri iki elin parmaklarını geçmeyecek sayıdaki insanlara ve şirketlere peşkeş çekildi. Allah'ın izniyle otuz Mart akşamı bu gidişe de dur diyeceğiz. Ankara gerçekten, gerçekten büyük, büyüklüğü de ekonomik anlamda önemli zenginlikler oluşturan bir kent. Ankara'nın potansiyellerini dikkate aldığımızda inşallah Ankara'yı harekete geçirecek, potansiyelleri ekonomiye kazandıracak, katma değerini artıracak bir duruma getireceğiz. Bakın bugün Ankara'nın Büyükşehir Belediyesi'nin bütün şehir haline gelmesiyle birlikte Ankara'nın tüm çevresi, taşrası da büyükşehir kapsamına alındı. Bu anlamda tarım Ankara için önemli bir potansiyel olarak Büyükşehir Belediyesi yönetimiyle de ilişkilendirildi. Allah'ın izniyle tüm çevre ilçelerimizde, kırsal alanda ürettikleri ürünün pazarlanması, katma değerlerinin artırılması için üretilen ürünlerin işlenmesi ve satışlarını kolaylaştırmak için Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü imkanı buralara sunacağız. Özellikle Ankara'nın çevresi, kırsalı yıllarca, yıllarca bu metropolün çanağın içindeki o tüketici potansiyelin nimetlerinden maalesef istifade edemedi, ettirilmedi. Değerli Ankaralılar, benim en büyük projem yönetim projemdir. Yönetim projem, projemden de kısaca bahsedeceğim ancak kaynak, Ankara kendi kaynağını kendisi üreten bir kent.
yedi katrilyonluk bütçesinin yüzde yirmisinin israf olduğunu, maliyet düşürme teknikleriyle bunların yüzde yirmi aşağıya çekileceğini, bir katrilyonun üzerinde bir buçuk katrilyona yakın bir kaynağın sadece israftan önlenerek Ankaralılar için kullanılacağını iddia ediyorum. Nasıl yapacak diyorlarmış. Kalksınlar oradan, nasıl yapacağımı da Ankaralılara göstereceğim. Bu benim işim. Bu benim işim. Ben bunu yapacağım. İddia ediyorum. İddia ediyorum. Ankara'nın kaynak sorunu yok. Ankara'nın para sorunu yok. Ankara'nın yönetim sorunu var. Yönetim sorunu var. İnşallah Ankara'ya, Ankaralılara onların gurur duydukları, onur duyarak yaşadıkları bir kenti armağan edeceğiz. Türkiye'mizin başkenti için, Türkiye'nin başkentini anımsatacak, onun iklimini oluşturacak, kültürel atmosferini ortaya çıkaracak ne bıraktılar? Başkenti boş kent haline getirmek için ellerinden gelenleri yaptılar.
İhtiyaçlarınızın sorun haline gelmeden çözüldüğü bir Ankara için MevlutKarakaya.